Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımımızdan bahsedeceğiz. Herkese sağlıklı, keyifli, güzel bir gün diliyorum. Transfer gündemimiz var. İç ve dış transferden bahsedeceğim. Antalyaspor'a değineceğim. Trabzonspor takımımıza bakacağız. Çok önemli detaylar vereceğimiz, muhtemel 11'i konuşacağımız, sakatlıklardaki son durumdan bahsedeceğimiz, dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video geliyor. Öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İlgi ve alakanızdan dolayı gerçekten çok mutlu oluyorum. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor takımı transferleri erken yaptı. İşimizi biz erken bitirdik. Lige çok hızlı girdik. Bomba gibi girdik ve bunun meyvelerini aldık mı? Aldık. Rakiplerimiz Avrupa'da oynadığı zaman da puan kaybedeceğini hesapladık mı? Hesapladık. Bütün hesaplanan planlar tuttu mu? Tuttu. Ama şöyle bir detay vereceğim. Şimdi bakıyorum. Yok Beşiktaş'ın hocası, Fener'in hocası, Galatasaray'ın hocası. Ya biz Avrupa'da yıpranıyoruz, Avrupa'da şöyle oluyor, Avrupa'da böyle oluyor diyorlar. Ve bunu tamamen Avrupa'da mücadele etmelerine yoruyorlar. Evet, Avrupa'da gerçekten oynuyorlar, yıpranıyorlar, mücadele ediyorlar ama şimdi bu takımların Avrupa'da oynayacağı sürpriz değil. Zaten Avrupa'da oynayacaklardı ve buna göre bir kadro yapmaları gerekiyor muydu? Gerekiyordu. Bakıyoruz 0 puan çekip geliyorlar. Bakıyoruz elenecekler. Galatasaray güzel gidiyor. Tebrik ederim. Galatasaray gurur kaynağı mı? Gurur kaynağı. Ülkemiz adına, milli takım adına gurur kaynağı mı? Gurur kaynağı. Evet, keşke hepsi aynı şekilde devam etse. Ama arkadaşlar ligi de bir tarafa bırakmışlar. Orayı da bir tarafa bırakmışlar. Ortada hep böyle bir çalkantılı, işte yok maç oynuyoruz, yok yolculuk yapıyoruz deniliyor. Şimdi bakıyorum, bir detay söyleyeceğim sizlere. Şimdi bakıyorum Beşiktaş'ın rakibi Dortmund. Bayern Münih'in 34 puanı var. Dortmund'un 30 puanı var. Dortmund yarıştan kopmamış. Bundesliga'da çatır çatır yoluna devam ediyor. Geldi bu tarafta da Beşiktaş'a 5 tane attı, yoluna devam ediyor. Baktığın zaman bir bahane mi değil. Fenerbahçe'nin rakibi Olympiakos. Ülkesinde lider, 32 tane puanı var. En yakınına 6 puan fark koymuş mesela. Şimdi burada bakıldığı zaman diğer rakiplere, diğer takımlara bakıyorum ben. Onlar yarıştan kopmamış. Sen gelmişsin liginde 18 puan fark yemişsin. 20 puan fark yemişsin. Çıkmışsın Avrupa'da top oynuyoruz. Yok şöyle yok böyle, yok maç saatleri, yok sakatlık. Ya işte takımların doğru düzgün planlarının olmaması bize net bir şekilde bu sonuçları gösteriyor. Çıkıyorsun, bir takım kuruyorsun. İşte rotasyon yapamıyorsun. Elindeki kadroyu doğru düzgün kuramıyorsun. Yani ondan sonra çıkıyorsun işte Trabzonspor takımında yok kollandı, yok Avrupa, yok bu. Şimdi de çıkmışlar yeni bir politika. Trabzonspor takımı şampiyonluğa gidiyor ya. Şampiyon olacak %99. Ya bugüne kadar ben daha hiç, tamam bu kadar çok farklar oldu mu? Olmadı. Bizim zamanımızda da 9 puanlık farklara çıktı. Şimdi de 12 puan farkı. Bizi kimse %99 şampiyon ilan etmedi arkadaşlar. Kimse.
Şu anda niye ilan ediyorlar? Biraz da politika yapıyorlar. Biraz da burada kafa karıştırıyorlar. Hedef gösteriyorlar. Bu oyunlara gelmemek lazım. Baktığımız zaman geçen hafta kongrede Erdoğan Başkan açıklamasına bakın. Aynı şeyleri söylüyor. Bu İstanbul medyasına kulak asmayın. Biz daha hiçbir şey olmadık diyor. Abdullah Avcı çıkıyor. Biz daha hiçbir şey olmadık diyor. Başkan aynısını söylüyor. Oyuncular 3 maç maç bakıyoruz diyor. Dün Edgar, şimdi hemen gelelim sözleşme durumuna. Basın toplantısı yaptı Edgar. Ne dedi? Biz maç maç bakıyoruz dedi. Her çıkan oyuncu biz maç maç bakıyoruz diyor. Çünkü kafalarda bu aşılanmış. Abdullah Avcı oyuncuları çok güzel bunu aşılamış. Kafalarını karıştırmıyor. Medyaya da bakmayın diyor. Yok o oran yok bu oran bakmayın diyordur. Kesinlikle her günde bunlarla alakalı toplantı yapıyordur. Psikolojik destek de alıyordur takım. Bakın psikolojik destek de çok önemli futbolculara. Psikologlar gelir, oyuncularla beraber terapiler yapar, konuşur, anlatır. Çünkü gerçekten lider gidiyorsun. Tüm herkesin hedefi içerisindesin. Zaten senin çok fazla düşmanın var. Düşmanın üçü birden birleşti sana saldırıyor şu anda. Üçü birden geliyor her taraftan. Onun için daha dikkat etmek lazım. <laughs> Daha çok böyle oyunlara gelmemek lazım. Malzeme vermemek lazım olduğunu düşünüyorum. Şimdi NWAKAEME ile alakalı çok önemli detaylar var. NWAKAEME ile alakalı konuştuğumuz zaman şu bilgileri alıyoruz. Nwakaeme'nin biraz ciddi maliyette para istediği, Nwakaeme'nin kalmak istediği ancak istediği para olursa kalmak istediği. Nwakaeme'nin çünkü 3 milyon euro gibi bir talebi var. Artı bonusları da eklediğini düşünün. Yani neredeyse 3,5 milyon eurolara gelecek. Şimdi bizim Türkiye'de euro 15. Yarın 20 olacağı belli mi? Ne malum 20 de olabilir. Şimdi bir kafada hesap yapmak lazım. Şimdi takımın bütçesi belli, dengesi belli. Sen NWAKAEME 3 milyon euroya çıkartırsan, artı bonuslar verirsen alttakiler de gelecek o seviyeye. Alttakiler de isteyecek. Bizim Uğurcan Çakır'ımızın, bizim Abdülkadir Ömür'ümüzün, bizim diğer oyuncularımızın suçu günahı ne? Bir şimdi NWAKAEME atıyor, tutuyor, atıyor falan ama bizim tutanımız da Uğurcan Çakır. Aldığı para ortada. Arada dağlar kadar uçurum var. Bence bu bir ciddi bir problem. Ciddi bir sıkıntı. Bakın geçen sene Ekuban gidecek, Ekuban gidecek, Ekuban şöyle, Ekuban böyle dedik mi? Dedik, gitti. Şimdi Nwakaeme'yi konuşuyoruz. Bak ben Nwakaeme'yi sezon başından beri dillendiriyorum. Çünkü Nwakaeme'nin kalmasını istiyorum. Makul şartlarda ise yönetimi yormayacak ise. Çünkü kulübünde bir dengesi var. Bu kulüpten de kimse yüksek değil. Kimse daha büyük değil. Trabzonspor takımı için Nwakaeme'sinden tutun Uğurcan Çakır'a hepsi gelecek, geçecek. Arkasından güzel anılmak güzel olacak tabii ki de. Güzel anılacak. Şimdi nasıl Dozer Cemile hakkında çok güzel konuşuyoruz rahmetli. Allah rahmet eylesin. Çocukların odalarında resimleri, posterleri var. Çok güzel örnek olmuş. İşte birçok oyuncu var. İsimleri tek tek saymaya kalkmayalım. Çok güzel efsanelerimiz var. Bu şekilde anılmak güzel. Evet ama Trabzonspor takımından kimse büyük değil arkadaşlar. Kimseyi de Trabzonspor takımının üstüne koymayın. Ben Nwakaeme'nin kalmasını isterim. Trabzonspor takımında futbolu bırakmasını isterim. Ligin en skorer oyuncusu. Trabzonspor takımında olmazsa olmaz bir oyuncu. Bakın bütün oyuncuları çıkartıyorum. Bak Marek Hamšík dahil.
Ama ben Nwakaeme'yi çıkartamıyorum arkadaşlar. Bu kadrodan çıkartamıyorum. Şimdi kulüp sana 2,5 milyon eurolara kadar geliyor. 2 milyon euroyu veriyor zaten. Bonuslarla beraber 2,5 milyon euroya geliyor. Sen 3 milyon artı bonuslar istiyorsun. Arada 1 milyon 500 bin eurolar gibi bir rakam var. Ama çok ciddi ciddi rakam arkadaşlar bunlar. Gerçekten çok ciddi rakamlar. Nwakaeme'nin bu işi çözmesi lazım. Bu kadar yükseklerden uçmaması lazım. Eğer birileri girdi kafasını karıştırırsa bilemem. Bakın bunlar tamamen benim düşüncelerim. Katılırsınız veya katılmazsınız. Lütfen altına yorum yazın ama Trabzonspor takımının bir bütçesi var. Bir zirve noktası var. Zaten en çok kazanan oyuncusu NWAKAEME. Evet doğru ama bu kadar da yaşı gelmişsin 32-33'e. Biraz bunu hesaplamak lazım. Şimdi yaşın olsa 28, 29, 27 yaşında olsa NWAKAEME arkadaşlar verelim ama yaşı çok yükseklerde. Artık bu paralar gerçekten çok ciddi maliyet. Bu sene tamam ama senesi nasıl olacak? Öteki sene nasıl olacak? Bakın Gervinho sakatlandı, dondurulmayı düşünüyoruz. Neden? Tamamıyla problemli bir durumda şu anda. Tamamen sıkıntılı bir durumda. Onun için de bu düşünülüyor arkadaşlar. Şimdi çok fazla uzatmak istemiyorum. Konuyu da dağıtmak istemiyorum daha fazla. Şimdi hemen Antalyaspor'a geleceğim. Şimdi Antalyaspor takımı arkadaşlar Ersun Yanal'dan sonra bir çıkış yakaladı mı? Aslında çok iyi çıkış yakalamadı ama Nuri Şahin'in gelmesiyle beraber ciddi bir anlamda yükseliş oldu mu oldu. Aldıkları puanları hep Nuri Şahin'le beraber aldılar. Nuri Şahin benim eski takım arkadaşım. Milli takımdan tanıyorum. Çok kültürlü, çok fazla kendini geliştiren ve şimdi ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da takım kaptanları Hakan Özmert de bizim komşumuz. Onunla bir konuşma fırsatı yakaladık geçen hafta. Hani maçla alakalı da konuştuk. Nuri Şahin için inanılmaz kendini geliştirmiş. Mourinho ile çalıştığı zaman dahi notlar almış, ses kayıtları yapmış, kendisine donanım yapmış. Mesela 5 tane dili var diyor. Bizim takımımızdaki bütün oyuncularla birebir tek başına konuşuyor diyor. Bizim Türkiye'de teknik direktörlerin %99'unun İngilizcesi bile yok arkadaşlar. Hep bir tercüman eşliğinde konuşuyorlar. Tercüman doğru mu çeviriyor, yanlış mı çeviriyor, hiçbir şeyden haberleri yok. Ama Nuri Şahin İnşallah çok başarılı olur arkadaşlar. Bizim maçımız için bunu söyleyemeyeceğim ama diğer detaylar anlamında, diğer maçlar anlamında ligde tutsun bu sene. Seneye ben Nuri Şahin'in kuracağı kadroyu çok merak ediyorum. Mutlaka Almanya'dan zaten yabancı teknik adamlar var yanında. Almanya'dan güzel, iyi transferler getirip kendi istediği kadroyu kuracaktır. Devre arasında da kurabilir abi diyebilirsiniz. Evet ama biraz maddi sıkıntılar olduğu için biraz sıkıntı yaşayabilir. Şimdi baktığım zaman Kasım ayında 4 tane maç oynadılar. Giresun'u deplasmanda 2-1 kazandılar bakın. Antalya içeride 1-0 Altay'ı kazandı. Hatay'a 3-1 kaybetti. İçeride gene Alanya'yı son hafta 3-0 mağlup etti. Alanya Antalyaspor maçını izledim. Antalyaspor hızlı hücum yapan, çok iyi kapanan, beşli bir savunma yapan, 3 tane çok uzun stoperle oynayan, Kudryashov, Naldo ve Veysel'le oynayan, sol bekte Güray bizim eski oyuncumuz da hatırlarsın. Sağ tarafta da Bünyamin oynuyor. Önlerinde Poli ve Freddy gibi iki tane Basan, koşan, mücadele eden orta saha var ve önlerindeki Hamilton, Dorukhan ve Mukairu oynuyor. Hamilton cezalı, Dorukhan sakat, Mukairu var. White vardı biliyorsunuz sakat, Sivelli sakat. Antalyaspor'da ciddi eksikler var arkadaşlar. Zaten daha geniş maç önü videomuzu, detaylı videomuzu yarın çekeceğim sizlere. Şimdilik kısa bilgiler vereyim istedim sizlere. Merak ediyorsunuz. Bakıldığı zaman Mukairu'nun 4 tane golü var. Freddy'nin 4 tane golü var. Poli çok önemli bir orta saha oyuncusu. Milan'da oynamış ve Bologna'da uzun süre oynamış. Takımın ön liberosundaki direnci, orta sahadaki direnci. Normalde Nuri 5-3-2 gibi koyuyor. Bakalım bizim maçımızda nasıl koyacak? Bizim maçımızdaki kadrosu çok önemli. Bazen 5-2-3'e çeviriyor. Nuri'nin 4-4-2'ye döndüğü, 4-5-1'e döndüğünü de gördük. Yani çok fazla taktik değiştiren, çok, çok fazla takımla oynayan bir oyuncu. Takımın içerisinden gelen, zaten yedek kadrosunda kendi ismi de olacak biliyorsunuz Nuri'nin. Bu şekilde Trabzonspor takımımızın kadrosunu muhtemel 11'i elimden geldiğince vereceğim. Çünkü her hafta bir değişiklikler oluyor. Her hafta bir sakatlıklar oluyor ki dünkü antrenmana gene biliyorsunuz Dorukhan, Abdülkadir Ömür, Vitor Hugo, Erce ve Hüseyin Türkmen katılmadı. Sakatlarımız var ama ben sakatlarımızda ciddi bir problem olmadığını düşünüyorum. Cornelius kafasında bir bandaj vardı. Cornelius'un durumu iyi. Antrenmana bandajla katıldı biliyorsunuz. Kafası yarılmıştı. Kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Dorukhan gene arkadaşlar. Bruno Peres biraz kulübede kalacak gibi geliyor. Trondsen'in durumunun iyi olduğu bilgileri geliyor. Tabii Trondsen'le alakalı son durumu bilmiyoruz. Trondsen'in son durumuna da bakmak lazım. Trondsen'in son durumuna göre Denswil'i koyup koymayacağını söyleyebiliriz. Denswil'i koyabilir oraya çünkü oyun sistemi anlamında Abdullah Avcı deplasmanda oynuyoruz bir de. Daha biz biraz daha savunmayı düşünebilir ilk etapta. Denswil, Vitor Hugo, Edgar, Dorukhan yapabilir. Zaten Dorukhan orta sahaya kaydırıp üçlüye dönüyoruz biz maçın içerisinde. Bunu Abdullah Avcı denediği için Denswil hamlesini kullanabilir. Şimdi orta sahada Marek Hamšík, ben Siopis'in enerjisinden yararlanacağını düşünüyorum ama kafadan ben Berat'la başlayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, belki Siopis'le de başlayabilir. Tabii bu Abdullah Avcı'nın de düşüncesi ama ben Marek Hamšík, Berat önlerinde ben artık Bakasetas'ın geleceğini hesap ediyorum. Deplasmandayız. Bakasetas'ın maç eksiği var, antrenman eksiği var diye düşünür ise Marek Hamšík, Berat, Siopis'le başlar. Sağ tarafta Abdülkadir Ömür, sol tarafta NWAKAEME. İleriye de ben Djaniny'nin son durumunu çok net bilmiyoruz ama Djaniny ile başlayacağını düşünüyorum ben. Çünkü deplasmandayız, böyle Cornelius'tan ziyade biraz daha defansın arkasına koşular atabilen, daha hızlı oynayabilen bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi muhtemel 11 bu şekilde olacak. Tabii opsiyonlar var arkadaşlar. Biz tahmin etmeye çalışıyoruz. Benim tahminime göre ben Bakasetas'ın son durumunu çok net göremediğim için, ben Bakasetas'ı bu maçta oynayıp oynamayacağını göremediğim için orta sahada biraz tereddütlerim var. Onun dışında sağ taraf Abdülkadir Ömür, sol taraf NWAKAEME, ileride Djaniny'yi düşünüyorum ben. Orta sahada da Siopis, Berat, Marek Hamšík olacaktır. Denswil de sol bekte devam edecektir. Trondsen'in son durumunu bilmiyoruz ama Abdullah Hoca dediğim gibi defansta böyle kaydırmalı bir sistemi deniyor.
Bugünlük videomuz bu kadar. Ekstra durum olursa akşama bir videomuz gelir. Yarın kesin inşallah Allah nasip ederse, bir sıkıntı olmazsa yarın yeni bir videomuz gelecek. İlgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Hedefim 61.000. Sizlerin yardımına ihtiyacım var. Kemik kitlem burada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sonuna kadar izleyelim. Daha geniş bir kitleye seslenebilmem için sizlerin desteğine çok ciddi anlamda ihtiyacım olduğunu söyleyerek videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.